Abim neredeydi? Berin Hanım, hoş geldiniz.
Günaydın Suna. İçeri geçelim mi?
Geçelim. Ben anladım galiba niye geldiniz. Evet, siz belli ki konuşamayacaksınız. O zaman biz size yardımcı olalım.
Lafa girilemiyor belli ki.
Zaten hepimiz biliyoruz aslında.
Evet, utanılacak bir şey yok.
Saniye.
Hayır, biz zaten çok seviniyoruz sizin adınıza.
Abim bir susun.
Ay ne bir sus bir sus ya. Sen darlamadın mı bizi babamla Berin Hanım, babamla Berin Hanım diye? Ne güzel işte karşında oturuyorlar. Belli ki hayırlı da bir haber verecekler bize.
Hatta ben vereyim o haberi. Evleniyorsunuz.
Ne evlenmesi be? Hepsi yalan dolan.
Nasıl yani?
Tamam Rafet. Bu konuyu bizim konuşmamız daha doğru sanırım, değil mi?
Senin değil, onun. O anlatacak, biz dinleyeceğiz. Öyle değil mi baba?
Çocuklar, ben size annenizi bir yangında kaybettiğimizi, mezarının da memleketinde olduğunu söyledim. Sizi de oraya hiç götürmedim. Çünkü bütün bunları ben uydurdum.
Baba ne oluyor?
Sizin anneniz ölmedi. Yaşıyor. Ben anneniz beni aldattığını sandığım için onu evden kovdum. O da Almanya'ya yerleşti ve yıllarca dönemedi.
Annem yaşıyor öyle mi?
Anneniz şu anda karşınızda oturuyor çocuklar. Berrin onun ilk ismi.
Ne?
<clears throat> Ben sizin annenizim.
Hayır, hayır. Hayır, yalan bu. Yalan bu. Sen bize böyle bir şey yapmazsın. Sen de bizim annemiz falan değilsin.
Suna kızım.
Yaptı. Yaptı. Önce onu evden kovdu. Sonra bir daha gelmeyeceksin dedi. Tıpkı sana yaptığı gibi. Sonra annem dayanamadı. Berin olarak hayatımıza girdi. Söylesene baba. Söylesene. Aynen böyle oldu desene.
Doğru oğlum, doğru. Doğru. Anneniz size Suna on sekiz yaşına girdiğinde bir mektup yolladı. O mektupta da her şeyi anlatmak istedi ama ben ona da izin vermedim. Bütün vebal benim.
Ne vebali ya? Ne vebali baba? Oyun mu oynuyorsunuz siz? Ne bu? Ne bu? Deney mi yapıyorsunuz bizim üstümüzde?
Benim annem öldü.
Bizim bir annemiz yok. Yok de. Yok de.
Bizim annemiz var ve yaşıyor. Tamam mı?
Annemiz varsa babamız yok o zaman. Ha baba? Yok.
Bir baba çocuklarına bunu yapamaz baba. Hele sen.
Ben de dönmek istedim. Ama dönmedim. Dönemedim. O yüzden lütfen babanızı suçlamayın sadece kızım. Lütfen, lütfen.
Bana kızım falan deme. Ben bu saçmalığa daha fazla dayanamayacağım.
Suna bu halde nereye gidiyorsun?
Sus, gidiyorum ben işte.
Suna dur. Dur.
Suna dur. Gidiyorum ben.
<laughs> Affedin bizi ne olur. Affedin bizi. Affedin bizi ne olur.
Olamaz ha. Hayır olamaz benim. Benim annem yaşıyormuş şimdi.
Yaşamıyor. Hayır yaşamıyor. Benim annem yaşamıyor. Yok, o benim annem değil. Değil. <laughs>
Çocuklar, annenizin hiçbir günahı yok. Yok, bütün suç benim. Benim, çünkü bu benim kararımdı. Bu kararımdan dolayı da çok pişmanım. Beni affetmenizi de beklemiyorum çünkü... Çünkü çok haklısınız. Ben sizin hayatınızdan mutlu olabilme ihtimalinizi çaldım. Ama gerçek bu. Bu günah benim. Annenizin bir günahı yok. Geç de olsa ona bir şans verin. Annenizden bunu esirgemeyin lütfen. Lütfen.
Ocakta yemeğim var benim. Müsaadenizle.
Saniye bir dur. Pervin Hanım bizim annemiz. Ben artık annemi bırakmam. Bırakamam. Ama artık sana baba demek gelmiyor içimden.
Rafet öyle deme ne olur.
Saniye, dinle annemi.
Ne annesi ya? Ne annesi ne? Ne annesi ne saniyesi? Sen kimsin? Siz kimsiniz? Ailem misiniz siz bizim? İstemiyorum ben sizin gibi aile. Sen annenle mutlu ol. Mutlu ol annenle.
Rafet kardeşlerinin yanına gider misin? Onları yalnız bırak.
Ailemi kaybettim.
Anlayacaklar. Şevket anlatacağız.
Anlatacağız. Ben gerekirse tek başıma anlatacağım her şeyi. Sadece şu öfkelerinin biraz geçmesi lazım. Çok normal.
Bu bir gün olacaktı. O gün bugünmüş demek ki.
Sadece biraz zamana ihtiyaçları var.
Anlamaları için benim bu kadar zamanım kaldı mı bilmiyorum ki Pervin. Bilmiyorum çünkü bunu anlamak çok uzun sürer, çok zaman ister. Şimdi her şeyi tekrar yaşayacaklar. Senin yokluğunda ne yaşadılarsa her şeyi tekrar hortlayacak. Bu kötü anıların tek sebebi ben olacağım. O zaman da beni unutmak için kullanırlar zaten. Sen sahip çık çocuklarımıza Pervin. Sahip çık onlara. Çünkü bundan sonra bana baba derler mi bilmiyorum. Demeseler de haklılar zaten. Çünkü artık ben onların hayatında kötü bir anıdan ibaretim o kadar. O kadar.